Minişler, obur miniş. Oh, bugün evde yalnızız ha? Baba bak aynıncı seferinde yapma. Bak bugün yapma. Bugün biliyorsun ki annemgil bizim hemen şu komşuya gitti. Onlar kız kıza, biz erkek erkeğe takılacağız. Senin arkadaşın Ferdinand abi özel bir kostümle gelecek ve dayım da gelecek. Unutma bunu. Bak tekrar söylüyorum. Birincisi dayım da gelecek. Ferdinand abiye de neyse neyse boş ver. Onu da yapma lütfen eğer düşündüğüm kostümse. İkincisi yerde yatmaktan üşüteceksin. Pardon oğlum, unutmuşum. Evet. Dim dum. Aa, Ferdinand abin gelmiş olmalı. Sen bana bir meyve suyu getirir misin? Tabii baba. Merhaba. Yeni turta kostümüm nasıl olmuş? 10 liraya aldım. O kadar ucuzdu ki dayanamadım. Diğer kostümler 100 lira falandı. Turta mı? Birinci favori. Evet, babam meyve suyu istedi. Meyve suyu nerede? Ay masa düştü, dur. Nerede? Heh, işte şurada masadaymış. Meyve suyunu babama götüreyim. Baba, istediğim meyve suyu hazır. Baba? Ham yum yum yum. Turta, turta. İmdat, bacağım, burnum, kulağım, elim, ısırmasana ya. Yemek. Ay ay dur. Dim dum. Umarım dayımdır. Dayı, şunları ayırmamıza yardım eder misin? Hey. Ben saklanıyorum. Baba, bir yatak odasına gelir misiniz? Ay meyve suyu. Bir yudumda bitti bu. Baba, bir damacanaydı o meyve suyu. Ha neyse boş versen. Devam et oğlum. Baba bak bu 103. sefer. Ne olmuş yani oğlum? Bir şey olmaz. Aynen ama kanka. Dayı kanka diyorsun babama. Arkadaşlar size bir uyarı. Benim babamlaysanız dünyadaki en şanssız insanlardan birisiniz demektir. Çünkü benim babam öyle obur bir miniş ki, bakmayın videonun başında, yani videonun ismi obur miniş ama aslında onun ismi çok obur miniş olmalıydı. Bir keresinde biz babamı yalnız bırakıp yürüyüşe gittik. Eve bir geldik. Televizyon, koltuk, gece lambası ne varsa hepsini yedi. O babam yüzünden 1 trilyonumuz gitti herhalde.
Ya belki de daha fazla. Arkadaşlar televizyon, koltuk gibi büyük şeyleri ısırıp yarım bırakmış. Lamba gibi küçük şeyleri ise tam yemiş. Bir tek pillerini bırakmış. Oğlum ama o zaman yemek vermeyi unuttum. Evde yemek de yoktu. Ama bu kadarı da fazla yahu. Biraz normal ol. Bitti mi onun krizi? Bitmedi. Anne. Aa, hadi dayı hadi ayıralım şunları.